Miras. Yazarı Ömer Seyfettin. Okuyan Mavi Mürekkep. İnsanın kendi nefsinden nefret etmesi kadar dünyada azap verici bir şey yoktur sanıyorum. Yıllarca rollerine, yalanlarına aldandığımız bir arkadaştan adilliğini, alçaklığını sezince hemen ayrılırız. Aşkta da böyle. Mabut gibi taptığımız vücudun bir lekesini keşfedince birdenbire soğur, hatta ona düşman kesiliriz. Fakat kendimize ne yapabiliriz? Hiç. Ahlak telakkisinin ruhumuzda tutuşturduğu iyilik, doğruluk, güzellik ideali yavaş yavaş kararır. Bu üç alevli eserden meşale sönünce artık karanlık bir çöle düşeriz, hayvanlaşırız. Halbuki hayvanlık ne kederli bir yaşayıştır. Mefhumsuz, gayesiz, muhabbetsiz, mukaddesatsız bir hayat. İyi yok, doğru yok, güzel yok. İşte bugün benim de ruhumdaki ilahi meşale söndü. Serseri, sergerdan bir hayvanım. Mahzun, mükedder, meyus bir hayvan. İnsanlığın kıymetlerini kaybetmiş bir zavallı. Bu karanlığa düşüşüm irademle olmadı. Gayri ihtiyari, adeta haberim olmadan diyebileceğim. on beş gün evvel amcamın köşkünde yattığım gece nasıl oldu, nasıl birdenbire insanlıktan çıktım, artık ebediyen dönemeyeceğim bu cennetten nasıl bu cehenneme yuvarlandım? Nasıl, nasıl? Amcam, oğlu Nihat, Çanakkale'de şehit düştüğü günden beri beni onun yerine koymuştu. Geçen sene de yengem kederinden öldü. Şimdi bu talihsiz adam saraya benzeyen köşkünde hizmetçileriyle oturur, ara sıra kendisini görmeye giderim. Ömrümde tanıdığım insanların en ahlaklısı, en faziletlisi amcamdır. Babasından kalan büyük serveti kardeşi gibi safahat alemlerinde yememiş, devlete hizmet etmiş, hayatını kaymakamlıklarda, mutasarrıflıklarda, uzak vilayetlerin valiliklerinde geçirmiştir. Şiire, sanata karşı duyduğu meftunluğu biz yeni adamlar hatta tasavvur bile edemeyiz. Divanlar onun nazarında kutsi bir mahiyete haizdir. Gazellerin, kasidelerin mısralarında, kafiyelerinde ilahi bir esrar gizlidir. Bahçenin nihayetinde kara çamlar arasında yaptırdığı kütüphane sanki gizli bir mabetçik. Gününün yarısından ziyadesi burada geçer. Kitapların tozunu alır, ciltleri okşar. O gün bana kapıyı açan uşak yine, "Beyefendi kütüphanede, isterseniz oraya buyurun" dedi.
Yaprakları dökülmüş ağaçların dibinde hala yeşil duran çiçeksiz tarhlara baka baka yürüdüm. Kütüphanenin kurşun kaplı fincan kubbesi meçhul bir matem timsalini andırıyordu. Pencerelerin yeşil boyalı demir kapakları açıktı. Kapıya ilerledim. Evvel zaman üslubu tokmağın altındaki kilitle bir sarı pirinç anahtar sokuluydu. Parmağımla yavaşça vurdum. İşitmedi. Biraz daha hızlı vurdum. Uşak zannetti. Ne var Mehmet dedi. Mehmet değil amca, benim. Kapıyı açtı. Bembeyaz sakalıyla mavi yorgun gözlerini daha büyük gösteren kalın taşlı altın gözlüğüyle türbesinden canlanarak kalkmış bir evliyaya benziyordu. Elini öptüm. Gel bakalım dedi. Sana bir mücevher göstereyim. Buyurun. Ayaklarımı çıkardım. Tıpkı bir camiye girer gibi kırmızı çelik terliklerden bir tanesini giydim. Amcamın arkasında deve tüyünden yapılmış bir oda esvabı vardı. Kristal masaya oturduk. Açık duran kitabı bana uzattı. Tekrar mücevher, mücevher, emsali bulunmayan bir mücevher dedi. Bu mücevher çamura düşmüş bir bakkal defterine benziyordu. Yalancıktan müteheyyiç göründüm ve hakikaten enfes. Dün getirdiler, kaça alsam beğenirsin? İki liraya. Yüzüme dik dik baktı. Sen deli olmuşsun oğlum dedi. Tamir etmek istedim. Cildi pek eski de. Nasıl beş liraya alabildiniz mi? Ne beş lirası diye haykırdı. Dafiyıl Gumum, Deli Birader'in Letaif Külliyatı. İstanbul'da bir nüshası daha yok. Belki bütün dünyada bir eşi yok. İhtimal yazı da Gazali'nin kendi yazısı. Kaça aldınız? yüz seksen lira. Çok iyi dedim. Yazı kargacık burgacık nevidendi. Cildin kenarlarını sanki hırçın bir sıçan kemirmişti. Nakışlarının yaldızı solmuştu. Ben bu süprüntü parçasına bakarken amcam yeni ele geçirdiği mücevheri çıkarıp bunu görmedin, bunu da görmedin diye birer birer masanın üzerine bırakıyordu. Bir takım divanlar, tarihler, tercümeler filanlar ki hepsinden küflü bir mezar rutubeti çıkıyordu. Amcam hele yalnız kaldı kalalı bütün hayatını kütüphanesine hasretmişti. Benim şiirle, sanatla iştigalim, eserlerim, şairliğim çok hoşuna gidiyor. İkide bir de sen benim mabihil iftiharımsın der. Fakat yeni yazıları, yeni kitapları kütüphanesine yine sokmaz. Kitaplardan yorulan gözlerimi çiğni kaplı duvarlara kaldırdım. Fiyatları şüphesiz bu kitaplar gibi yüksek olması icap eden yazıları okunmaz levhalar asılıydı.
Kubbenin ortasındaki billur avize altın kakmalı zinciriyle kütüphanenin mütevazi sükunetine uymayacak derecede muhteşemdi. Amcam okuduğu kasideyi bitirdikten sonra "Haberin var mı? Benim kütüphaneyi satın almak istiyorlar," dedi. Kim? Tanımazsın. Müsteşrikler. Ne kadar veriyorlar? Evvela on bin lira dediler. Sonra ben satmam deyince on beş bine, yirmi bine çıktılar. Ne diyorsunuz? Hatta yirmi beş bin de verecekler. Aman amca hiç durmayınız, satınız dedim. Gözlerini okuduğu kitaptan kaldırdı. Bana çevirdi. İçinde öyle bir itap, öyle bir serzeniş vardı ki, kütüphanemi satmak mı? Sonra ben ne yaparım? Gözlerini tekrar kitaba indirdi. Çehresi bozulmuştu. Dargın, perişan bir tavırla ben mezara, kütüphanem mezada diye başını salladı. Ses çıkarmadım. Elimdeki kitabı okur gibi yaptım. Ne kadar böyle sustuk bilmiyorum. Bana çok uzun geldi. Gözlerim yazma satırlarının arasında gezerken kendim yirmi beş bin lirayı düşünüyordum. Bu küçük bir servetti. Er geç benim olacak bir servetti. Zira amcamın bizden başka varisi yoktu. Hayatının o ölüme giden yolunda çok ilerlemiş olan bu ihtiyarcık, dünyada nihayet birkaç sene misafirdi. İçimden birkaç sene daha diyordum. Haydi beş sene. Ab-ı hayat içmedi ya bu. Acaba kütüphaneyi isteyen müsteşrikler kimlerdi? Soracaktım. Laf ta ağzımın içine geldi. Sormadım. Gözlüğünün altında daha büyük, daha mavi, daha parlak görünen zeki gözlerinden korkuyordum. Sanıyordum ki düşüncemi hemen anlayacak. Şimdiye kadar hiç düşünmediğim bu hazır miras birdenbire bütün hayalimi doldurdu. Sanki kafam şişti, sersem oldum. Amcamla neler konuştuğumuzun farkında değildim. Kütüphaneden çıktık, salona geldik, yemeğe oturduk. Ben bir duman içinde gibiydim. Amcamın ikide bir de "Senin bugün bir dalgınlığın var, sende bir şey var" dediğini hatırlıyorum. Sofrada yemeğimi yerken dimağım benim vücudumun haricinde, benim irademin haricinde, benim ruhumun haricinde yabancı bir makineymiş gibi işliyor, düşünüyor, planlar kuruyordu. Kafamın içinde doğan fikirlere hükmedemiyor, susuyordum. Öyle ya, bu zavallı ihtiyar mutlaka yakında ölecekti. Kütüphane yirmi beş bin lira, köşk, bağ, Faik Paşa yokuşundaki apartman filan yetmiş seksen bin lira da bulur, yüz bin liralık bir servet. Artık burada yaşar mıydım? Doğru Avrupa'da soluğu alacak, zevk içinde hayatın tadını tadacaktım. Fakat ya bu ihtiyarcık evlenmeye filan kalkarsa?
Fakat mümkün mü? Dimağımın içinden tiz, keskin bir şeytan sesi, niçin mümkün olmasın dedi. Ben, mümkün değil, mümkün değil diye dişlerimi sıktım. Hayır, pek mümkün. Yarın birdenbire işitirsin. Bu fena, tabii fena. Evet, ya evlenirse? Hiç bunda şüphen olmasın. O vakit yüz bin lirayı rüyanda görürsün. O halde dimağımın içinde çınlayan şeytan sesi, böyle bir hareketin önüne geçmelisin diye adeta korkunç bir emir verdi. Böyle bir felaketin nasıl önüne geçebilirdim? Evet, bu hakiki bir felaketti. Ta ayağımın dibine gelmiş yüz bin liranın ihtimalciliğim yüzünden uçup gitmesi. Dimağım yine irademin, hatta idrakimin haricinde sihirli bir saat gibi işliyordu. Gözlerimi amcama kaldırdım. Küçük kaşığıyla pilavını ağzına götürüyordu. Sakalının altından beyaz zayıf boynunu gördüm. O beyaz yere iki dakika basılsa yüz bin lira birdenbire benim olacaktı. Fakat ruhumda zehirden şimşekli akisler bırakan şeytan sesi, "Budala mısın?" dedi. "Neden korkuyorsun?" Korkuyorum. Hayır, korkma. Sen öyle adi katiller gibi amcanın boğazına basıp boğmayacaksın. Ya ne yapacağım? Bir şey yapmayacaksın ki. Kanun seni mesul edemeyecek. Nasıl? Arkadaşın bakteriyolog Sabit'ten biraz tifo mikrobu çalacaksın. E bu mikropları amcanın gece içtiği suya atacaksın. Tifoya tutuldu mu doktorlar onu iyi etmeye çalışırken sen yine mikroplu suları ona ilaç diye vereceksin. Bir hafta içinde mutlaka ölecek. Sen de herkesle beraber ağlayacaksın. Cenazenin önünde yürüyeceksin. Senden kimse şüphelenmeyecek. Bilakis kederine iştirak edecekler. Başınız sağ olsun diyecekler. Oh, evet oh. Birdenbire canlandım. Sanki ağır bir yükün altından kurtuldum. Gözlerimi açtım. Elmasını soyan amcamı gördüm. Ne konuşmakta olduğumuzun yine farkında değilim. Bana sen benim mabihil iftiharımsın dediğini işittim. Geç vakit yattığım odaya çıktım. Zihnimdeki cinayet planı kendi kendine genişliyordu. Karyolamın üstüne oturdum. Masanın üzerinde yanan mumun ziyası duvarlarda şekilsiz gölgeler kımıldatıyordu. Yüz bin lira. Gözüm dolap aynasına kaçtı. Orada kendi hayalimi gördüm. Bana dik dik bakıyordu. Saçları ürpermişti. Gözleri kanlıydı. Bir sırtlanın gözleri gibi kanlıydı.
Bu hayal bendim. Görmemek için yüzümü çevirdim. Gece hiç uyuyamadım. Kendimi görmemek için aynaya bakamıyordum. Evet, ben bir katildim, bir caniydim. Bütün ahlak duyguları benim nazarımda bir yalandı. Sabaha kadar dimağımda bana kumanda veren şeytan sesinin akislerini dinledim. Tereddüt etme. Hayır, hayır, yapamayacağım. Yapacaksın. Yapmayacağım. Yüz bin lirayı kaçıracaksın. Kaçsın. Sen budala değilsin. Hayır, ben budala değildim. Fakat sabahleyin erkenden amcamın yanına indim. Zavallı ihtiyar balkonun önünde sütünü içiyordu. Beni heyhat, mabihil iftiharını gülerek karşıladı. Ne o, rahatsız mısın dedi. Sararmışsın. Bir şeyim yok. Rahat uyudun mu? Evet dedim. Sonra birdenbire ellerini öpmeye başladım. Şaşırdı. Gözlerinden galiba yaşlar akıyordu. Öldürdüğüm mukaddes vücudun üzerinde zulmünden pişman olan bir cani gibiydim. Ben artık insan değildim. Sizden bir istirhamım var diye inledim. Böyle gayri ihtiyari hareketimi ilk defa gören amcam ne diyeceğini bilmiyordu. Kafamdaki şeytanın varlığıma indirdiği darbeyi, manevi iflasımı asla duymuyor. Ne oluyorsun oğlum, ne oluyorsun diyordu. Hiç. Vaat ediniz ki istediğimi yapacaksınız. Söyle, ne istiyorsun? Evvela reddetmeyeceğinizi vaat ediniz. Ellerini çekti. Peki söyle, vaat ediyorum dedi. Ben sizin varisinizim. Şüphesiz. İstiyorum ki bütün servetinizi daha sağlığınızda milli müesseselere vasiyet edesiniz. Fakat niçin? Ben böyle istiyorum işte. Ama niçin? Gece neler düşündüğümü bir an evvel bu yüz bin lirayı ele geçirmek için nasıl kendisini görünmez bir silahla öldürmeyi kurduğumu söyleyecektim. Söyleseydim o benim mahiyetimi tanıyacak, fakat belki şimdi biraz daha rahat bulunacaktım. Lakin hayır, bu cesareti gösteremedim. Kendimde olmayan fazileti yine iğrenç maneviyetime perde yaptım. Yalanlar öğürmeye başladım. Sözde ben gençtim. İhtimal bu kıymetli kütüphaneyi satar, memleketten dışarı çıkmasına sebep olabilirdim. İstiyordum ki bu mühim miras millete kalsın. Pekala dedi. Kütüphanemi millete vereyim. Fakat başka akarlarımı, onları da istemem amcacığım. O kadar hastalar var.
Darül eytamlar var. Silinecek gözyaşları, sarılacak yaralar, teselli edilecek dullar, öksüzler, kimsesizler var. Ben söylerken derin bir hayretle, şaşkın bir meftuniyetle yüzüme bakıyordu. Zavallı, karşısındaki mahlukun ne alçak şey olduğunu anlayamadı. Doğruldu, beni kucakladı. Alnımdan öptü. Sen benim mabihil iftiharımsın dedi. Evet, ruhumdaki insanlık ideali, o üç ahlak meşalesi ebediyen söndü. Bir gece içinde korkunç, iğrenç bir katil oldum. Şimdi karanlık bir çöldeyim. Bir hayvan gibi meyusum. Artık insanlık cennetine, iyilik, doğruluk, güzellik cennetine bir daha dönemeyeceğim. Son defa yalanlarımla aldattığım zavallı büyük ihtiyar da benim gibi mahiyetinin fiilinden ürküp kaçan korkak bir sefili yine faziletkar bilecek, bu sefile mabihil iftiharım diyecek. Vakit üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi. Son.